Türkiye Pazar gününe Ankara'nın Kızılay çevresinde İçişleri Bakanlığı önünde yapılan saldırı haberiyle uyandı. dokuz otuz sırasında İçişleri Emniyet Genel Müdürlüğü giriş kapısı önündeki patlamanın nedeninin terör saldırı girişimi olduğu açıklandı. Patlama Atatürk Bulvarı üzerindeki kapı tarafında meydana geldi. otuz sekiz plakalı ticari şirket adına kayıtlı gri hafif ticari araçtan inen teröristlerden biri uzun namlulu silahla ateş açtı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya teröristlerden birinin kendini patlattığını, diğerinin ise etkisiz hale getirildiğini ifade etti. Bölgede geniş güvenlik önlemleri alındı. Bomba imha ekiplerinin şüpheli araçtaki işlemleri devam ediyor. Şüpheli olan paketler kontrollü şekilde patlatılıyor. Olayda hafif yaralanan iki emniyet mensubunun durumunun iyi olduğu belirtildi. Çatışma anı da kameralara böyle yansıdı. Patlamanın meydana geldiği aracın hemen gerisinde lav silahı görüldü. Saldırının ise meclisin açılmasına saatler kala gerçekleşmesi dikkat çekti. Teröristlerin kullandığı aracın bir veterinerlik şirketi adına kayıtlı olduğu belirtiliyor. Söz konusu veterinerlik şirketinin ticaret sicil kaydının olmadığı ifade edildi. Olayda kullanılan aracın Kayseri plakalı olduğunun anlaşılması sonrasında Ankara Polisi ve Emniyet Genel Müdürlüğü Kayseri Emniyet Müdürlüğü'nü bilgilendirdi. Kayseri Emniyet Müdürü araç plakasının ait olduğu şirket üzerinde çalışma başlattı.